Olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Bunda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kabisi ver.
Ah!
Neyse birader ben bunu kendi yakaladım, dedim gel buraya. Geldi dibime kadar, ensesine kadar yaklaştım diye bir öptüm. Ne yapayım, dayanamadım. Bir de çok tatlı, diyor ki abi yapma abi yapma. Ulan dedim ben.
Sergen oğlum neye gülüyorsun?
Skordaki 31 yazısı.
Ay.
Don't flirt with him.
Oğlum bak nasıl ya? Nasıl ya ekibe? İzliyorsanız o tarz videolar koymayın ha. Yayınlar için sıkıntı bak. Bunda bir şey yok da. Ölüm, kaza videoları falan sıkıntı yayınlarda. Koymayın onları. Güzel save.
Mı böyle bir dünya? Allah Allah. Yani kızmayın bana. Ben de kızarım size sonra. <laughs>
In Turkey, we don't say how are you? We say nasılsın? Herkes Türkçe biliyor. Niye how are you diyelim ama?
Ronaldo mu be?
Kolay gelsin.
Geldiler gene.
İyiyim kardeş, sen ne yapan?
Ben de çok iyiyim. Bugün Kıbrıslıyım. Tamam. Ama bir şey konuşurum.
Ha, ne görüşürsün?
Ha. Kıbrıs'ta pardon, Kıbrıs'ta en iyi, en güzel, en tatlı yoğurt nerede yapıyorlar?
Lefkoşa'da?
Hayır.
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Güzel yoğurt.
Görüşürüz.
<laughs>
I'm getting rich tonight, or bir de ayna ayna hadi söyle benden daha.
Oha çok iyi. Baba sen girme gitarla dur. Anasını sikti. Haha güzel. Wow. Lord Brock TV. 3 kişi hesaplık hediyen için çok teşekkürler.
Your forehead on your camera, and if it's blurry, go shower.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bir gün diz çöktüreceğim. Devam.
Tanrım dayanabilir miyim buna? Yardım et çıkar.
Bitch levitate, baby face says bitch, I don't play patty cake, charms in the carrot cake, carrots in the patty face, cop a new coupe, no top, this Cadillac.
<laughs> Bunu ben Kemal'de yaşıyorum ya. Kemal hep ses kaydı atıyor. Bomboş bir şey çıkıyor ama. Oha.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Jet dışı atmıştı gibi.
<laughs> Aynen.
Anne. Anne. Anne.
Ne oldu? İyi misin? Ne oldu?
Benim annem daha iyi böyle ya.
Set, go! Come on, come on, he coming, he coming. Come on, he's coming.
Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni bir andan sana. Ölürüm aşkına yar.
Wow. Ses niye yok lan?
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anlatamam. Göz göze geldim bir bak, bakışların nimet nimet.
Ananı sikeyim.